Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Ali Ünüvar. Ford Fiesta aracımıza direksiyon kılıfı dikeceğiz. İnternetten sipariş ettiğimiz ürün geldi. Ben kargoda bir kontrol etmek için öncelikle açarım. Ama böyle detaylı bakmadım. Sizinle birlikte açayım diye. Fox marka diye bir kılıf aldım. İçinden kılıf çıkıyor. İpliği ve iğnesi. Ben bile bile kırmızı ip. Arabamın kırmızı ledi olduğu için gece kırmızı led yanıyor içerisinde. Onunla uyumlu olsun diye bu renk, bu seçimleri yaptım. İp seçimi değişebiliyor. İşte buradaki deri üzerindeki kırmızı ip seçimi değişebiliyor. Ona göre sipariş ediyorsunuz. Bunu bildiğim kadarıyla şu ip iğneyi kenara koyayım da. Şimdi içindeki bu beyazlığı olması direksiyonu daha iyi tutmasını sağlıyor. Ve böyle hani direksiyonu diktikten sonra bile böyle dönme durumu olabiliyor. O sebeple bu beyaz olmasını tercih edin şahsımca. Baktım şöyle dikişlerinde bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Evet, kılıf üzerindeki şu kat birleştiği yeri direksiyonun ben şu en alt kısmına denk getirmek istiyorum. Çünkü bu direksiyon döndüğü zaman en altta gözüksün. En üstte falan denk getirmeyin. Şöyle asıltırarak takmaya deneyeceğiz. Tabii bu denk gelmesi biraz sıkıntı olacak. Şöyle ayağımızla tutturalım. Evet. Oldu mu? Oo, tamam. Şimdi şu birleştiği yerleri direksiyonunuzun tam için ortası kısmına denk gelsin. Şöyle. Buralara bir şey yapamayacağız. Mecburen arkadan ipi götüreceğiz. Dikmeye devam edeceğiz. Evet, ipi iğneye geçiriyoruz.
Ucu biraz dağıldığı için ipin geçmesi bayağı zor oldu. Şimdi olabildiğince şu köşeye denk gelen yerdeki şuradaki ipten şöyle çıkartıyoruz. Sonra buradan tekrar ipi buradan bağlıyoruz. Bu bayağı dağılmış ya. İki tane düğüm atacağım. Sonra ipin fazlasını keseceğim. Sonra ucunu da çakmakla yakacağım. Direksiyonu da yakmayalım da. Evet. Şimdi bu aynı yerden dışarıya çıkaracağım. Şuradan tekrar dışarı çıkıyorum. Evet. Şu şekilde. Şuradan karşısından geriye gidiyor. Sonra karşıda bir boşluk bırakıyoruz. Burada da bir boşluk bırakıyoruz. Şuraya atlıyoruz.
Evet. Sonra karşıda yine aynı şekilde boşluk bırakıyoruz. Bir de burada boşluk. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Direksiyonu bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi bu atlanan dikilmeyecek yerler var ya, az önce gösterdim. Oralarda arkadan dolandırarak bu şekilde dikmeye devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, kılıf dikimini bitirdik. Direksiyonu daha rahat görebileceğim bir açıya çevirdim. Ve arkadan ipi getirdim buradan. Üstteydi ya ipimiz. Bunu soktum kılıfın içine doğru, yani arkaya çektim. Şu an arkada ip. Sonra arkasına içine şöyle elimi ters çevirerek bir yerden hani hafif öne geçmeyecek şekilde hafif bir deriye daldırdım. Daha sonra çektim böyle. Sonra böyle oldu. Sonra ip iğneyi de bu o şeyinden geçiriyoruz. İpten.
İki tane yapın bu işlemi. Şöyle oraya kör düğüm oluyor. Ve bu kör düğüm derinin altında kalacak. Yani direksiyon arka taraftan da bakılsa hiçbir şey fark edilmeyecek. Şimdi iki tane yaptık. Makasla kesiyoruz. Şuradan keseceğim. Daha sonra yakıp içine bastırabilsem bastıracağım. Bastıramazsam böyle kalacak. Şöyle. Evet. Biraz yakınlaştıralım. Detayı görelim. Herhangi bir düğüm yok, bir şey yok. Şöyle bir yakından direksiyon çekeyim. Şöyle atlattık. Kılıfı dikerken hava biraz karardığı için bazı açılarda iyi gözükmüyor. Evet, bir de şöyle geriden çektik mi? Bir saniye. Evet, direksiyonun son hali bu. Arkadaşlar 22 TL gibi bir rakama kendim kılıfımı aldım ve 1-2 saat sürdü zannedersem, değil mi? Evet, 1-2 saat sürede kendi kılıfımızı diktik. El emeği göz nuru, kendimiz yaptık. Güzel de oldu. Herkese tavsiye ederim. Bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederim.